Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Epic'in vermiş olduğu, ücretsiz vermiş olduğu oyunu inceleyeceğiz. Trine Enchanted Edition. Hemen sözü uzatmadan oyuna başlamak istiyorum. Single player diyorum. Buradan single tek kişilik ayarlar diyor. Oyunun hangi zorlukta oynamak istiyorsunuz? Medium, hardcore mode off. Şöyle start diyebiliriz.
Once upon a time, in a land far, far away, a kingdom was prospering.
Bir zamanlar diyor, a land far uzaklarda, çok uzaklarda krallık varmış.
Peace could only last so long.
Neyse buraları geçemiyoruz mu ya?
On the outskirts of the kingdom, near the Aston,
Sizlere oyunu göstermek istiyorum. Şu an bu şekilde başladık.
everything was perfect. She had made her way to the castle and would soon lay her hand on the treasure she so desired.
Fareye bastığımda ateş ediyor. Böyle baktın, uzun süre bastığınızda fareye daha da iyi şekilde ateş ediyorsunuz. Bir kere bastınız mı böyle bırakıyor ama hızlı basarsanız daha hızlı ve daha çok yayı geriyor. Bakın gördünüz mü? Boşluk zıplama. Şöyle zıplayalım. Ben bu oyunu 4K'ya aldım bu arada. Şu an 4K oynuyorum oyunu. Hop. Bu nasıl düşüreceğiz? Ha, buradan vurup düşüreceğiz. Aa evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Vurup düşüreceksiniz bunları. Şu an buna vurursam ne olur? Şunu hedef alırsam. Düştü. Ha, bu şekilde de bu şekilde zıplıyoruz. Okey. Bu vurulmuyor galiba. Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Oyunun grafikleri gayet iyi bence. Yani oynanabilir seviyede. Of, o neydi lan? Bunlar gitmiyor mu? Burada mı kaldık? Ha, şey yapacağız. Buraya tıklayarak böyle yukarı fırlayacağız. Bunu fareye sağ tıklayarak yapıyoruz bu arada. Şunları düşüreceğiz. Bunları topluyoruz arkadaşlar. Şurada bir şey var mı zıplayabileceğimiz? Alttan geçeceğiz.
The gentle moon smiled at the thief as she made her way towards the shrine of ancient treasure.
Drawing. Oh, hazineyi bulduk mu?
Strangely, the protective charms around the shrine.
Hazineyi bulduk.
As the thief lay her hand on the treasure, trembling sense.
Buraları geç abi.
Unknown to the thief, a wizard was just waking up. The wizard had taken a look in the spyglass and seen the terrible undead army. He was keen not to die.
Aa.
By my trousers, I must escape.
Bunu arkadaşlar fareyle oluşturuyorsunuz.
He had been studying the stars and trying hard to learn the elusive fireball spell that all wizards ought to know.
Şöyle küçük bir şey yapıp oluşturuyorsunuz. Küçük bir daire yapman yeterli bu arada. Haha.
Of course, that was a lie. You see, the wizard had a certain reputation with the ladies,
Bakın gördünüz mü?
Bunu aldık.
What he had really been up to was the creation of a fake fireball potion that would have impressed the ladies and improved his status.
Şöyle zıplayalım. Şuraya çıkalım.
The potion had backfired, causing a fortnight of sleep.
Şöyle oraya bir şey oluşturalım. Şuradan sonra zıplayacağım. Zıpladım ve aldım. Bunu aşağı doğru ettim. Bunu fare tuşuyla yaptık sağ tıklayarak. Bunu da aldık. Tekrar bunu yukarı kaldırıyoruz. Kaldıramadık. Tamam. Şöyle kenara alalım. Şöyle yapacağız. Şunu alalım. Zıplayamıyoruz mu oraya? Aa, zıplayamıyoruz lan. Zıpladık, bunu aldık. Bunu vurunca ne oluyor? Şöyle aşağı indirelim. Aşağı doğru çekelim. Hop. Oyun zevkli bir oldu arkadaşlar yani. Gerçekten güzel benziyor oyun. Zevkli bir oyun. Şunu şöyle oluşturalım. Kapı açılsın. Bir okçu abimiz vardı. Bu da büyücü abimiz. Bir de şu an oyunu öğretiyor. Bu ablaymış bu da. Abi değilmiş.
My darling, why the...
Bakalım başka kim var? Aa, bir de savaşçı abimiz var. Vuruyor.
At the other end of the Astral Academy, a knight had been practicing his own skills to battle the undead and prove himself worthy of joining the king's army. Between me and you, he did not quite understand what,
Ne oluyor lan? Her yer yıkılıyor.
but this was his chance to be the bravest knight of all. The knight felt it was his duty to protect the Astral Academy during this time of despair. He was on the lookout for anything unusual.
Ya şunu da alalım. Nasıl alacağız? Ha, bunu da böyle kestik. Onu aşağı düşürdük. Okey. Seni alalım.
Ya buna savunma yaparak gideceğiz ha. Sen patlıyor musun? Yok. Bunu kesmemiz lazım. Evet şöyle.
The knight saw a faint light coming from the age-old shrine.
Evet şimdi üçünü şu an birleştirdik. Bunları galiba farklı yerlerde farklı amaçlar için kullanacağız.
It was a day of honor. He had sworn an oath to himself to protect the shrine and the academy. Nothing could stand in his way.
Evet. Başarım da geldi zaten.
Our new heroes were overwhelmed by the effect of
Buraları geç baba. Hızlı hızlı geçelim. Skip.
It's all her fault.
Ha, ilk büyücüyle mi oynuyoruz?
We must take her into custody. She stole the king's treasure.
Ha, bunları değiştiriyorum arkadaşlar.
Did you not understand a word I said?
1 ile yaptığımız zaman büyücü, 2 ile yaptığımız zaman okçu, 3 ile yaptığımız zaman savaşçı.
It is not a treasure. It's an ancient object.
Ama ben şu an okçuyu tercih ediyorum.
Trine. I believe it has bound our souls. We are stuck together.
But she...
The thief remained silent. She was waiting for the right moment to escape, hopefully with the treasure and without the pair of fools.
Hop.
I think I know how we can use the device as we like.
Ben savaşçıya geçmek istedim. Geber lan. Bu da iyiymiş. İstediğin zaman ona, istediğin zaman buna geçme olayı iyiymiş. Geber. Şöyle tam bakamadım. Burada bir şey var mıydı acaba? Büyücüyle şunu çekelim. Bir şey yokmuş. Baba.
Ah, they don't scare me. On guard!
Hasar aldık ama yapacak bir şey yok. Şu an oyunu öğrenmeye çalışıyoruz. Büyücüyle yapacağız galiba. Şunu şuradan çekeceğim büyücüyle. Yallah. Evet. Aynen bu şekilde. Şunu şöyle şeye çekelim geriye.
Oh, what have I got myself into? We have to find a way to reverse the spell, to undo the magic.
Bir şey var mı burada? Ara bir toplayabileceğim bir şey yokmuş.
The tomb of the Guardian in the catacombs might have the answer, and it's not far.
Geber babalık. Aha bir şey olmadı lan.
Bana pusu kurmuş, nelere bak. İşte burada doğru karakteri seçmeniz önemli arkadaşlar. 3 karakter arasında seçim yapmanız gerekiyor bazı yerlerde. Şöyle kalkanı çıkaralım. Hop. Şöyle. Evet, can geldi. Şöyle zıplayalım. Ah, bunu da aldık. Bu oyun güzel bu arada. Ben sevdim ya. Ben bu oyunu bitiririm anasını satayım. Of. Patladı salak. Burada ne var? Gel.
Altta mı kaldım?
Arkadaşlar. Gidip dedim ki bu konuda. O buradan kalsaydı açlıktan kırılır. Tabii. 300.000 dolar dursun.
Geberin. Hadi be. Adam aşağı düştü, öldü abi. Ha, bu noktalara geldiğimizde ölen karakter geriye geliyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Burada bir şey yok.
Ne yapacak ki? Kaç saat çalışıyorlar?
Oo, burada bir şeyler varmış. Güzel. Şöyle.
Ben gidiyorum.
Şöyle. Bunu oynamayacağız. Aynen bu şekil. Haydi.
Ben çıktım.
Şimdi şöyle indirdik.
Ben
Şimdi böyle yaptık. Okey. <clears throat> Hacı Molokko ya. Şu önüme bakmıyorum. Wow. Bu ne? Burası kırılmıyor. Büyücüyü almam lazım. Bunu büyük ihtimalle buraya koyacağım. Bilerek koydum ki. Of. Tutturamadım zamanı. Yeni bir save kayıt noktası. Biraz can yenilendi. Ha, kapak açıldı. Ama burada şey bırakmam lazım. Büyücüyü seçelim. Üstünde kalsın.
Nasıl olacak bu iş? Ölecek karakter. Abi nasıl geçeceğiz buradan la? Ama öleceğim la, öleceğim. Aa, karakter öldü. Ne olacak şimdi? Ya bak şuraya zıplayıp bu şekilde yapacağız herhalde. Şöyle olmadı be, tutturamadım. Hızımı alayım. Hadi be. Heh. Şimdi oldu. Evet, şimdi oldu. Asikome.
Oh fuck. Pusu kurmuşlar aşağıda.
They don't like us being here.
Burada yol var mı? Yok. Hop, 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 hop. Hafif. Evet, bu şekilde. Bu da fena oyun değil arkadaşlar. Güzel oyun ya. Ben beğendim. Kaç dakika olmuş? Biraz daha oynayalım. Sonra yayını sonlandırırız. Bunu nasıl yapacağız?
Nice. Güzel oldu, beğendim. Geberin lan. Şunu alalım. Bu şekilde de arkadaşlar aşağı çekebiliyorsunuz. Gel lan aşağı. Bir tane kalmış. Bir tane sonra 50 olacak. Şurada bir şey mi vardı orada? Neyse ya. Ha, bunları güçlendiriyor galiba. Triple demek. Akcep buna vereceğim abi. Akcep. Bunu herhalde kopartacağım. Seni keseceğim. Bak. Nice. Bu açılmıyor mu herhalde böyle? Open E diyor ha. Oo, ring. Yüzük verdi.
Şöyle gitsek sıkıntı mı? Yok, değil. Her türlü gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Karakterin özelliğine göre. İlk bölüm bitti galiba.
What lay ahead of our heroes was unknown. They had not seen another
İlk bölüm bittiğine göre arkadaşlar yayını burada sonlandırabiliriz.
Where are
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir.
we? We are beneath the Astral Academy.
Güzel oyuna benziyor. Zaten grafikleri de yenilenmiş bir oyun.
We've only been here for decades.
Zaten başta da bahsettiğimiz gibi Enhanced Edition bu. Grafikler yenilenmiş. O yüzden hiç şeyiniz olmasın. Hani grafikler kötü mü iyi mi diye. Gerçekten güzel bir platform oyunu. Sevenlere hitap edeceğini düşünüyorum. Yayını beğendiyseniz beğen tuşuna abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yardımlarınız benim için önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.